Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nefis bir video çekiyoruz arkadaşlar. Bugün P U B G'de yine bir challenge videosu çekeceğiz arkadaşlar. Nasıl bir challenge videosu mu? Sadece tren loot'uyla win alma challenge. Sadece trenden o küçük sandık var ya arkadaşlar. O loot'la win alacağız arkadaşlar. Bir de şöyle bir videonun gelmesi için on beş abone olursak ya pardon indireyim. on beş abone değil de on abone olursak arkadaşlar ne videosu geliyor biliyor musunuz? Ya da azıcık daha indireyim arkadaşlar. Ee, yedi. yedi abone olursak sadece mantar lootlarıyla win alma challenge çekeceğiz. Ben orayı kıstım da. O dört üç iki bir. Şimdi e, nereye atlıyoruz? Bakın. Tam trenin üstüne atlamak istiyorum. Orada tren istasyonuna atlayacağız. İşaretlediğim yere tren gelene kadar da bekleyeceğiz. E, tren gitme la, bekle lan. Aa, şu tren geliyor bakın. O trene bineriz, şu Gatka'da dururuz. Gatka'da şey var herhalde. Durak var. İstasyon yani. Yok lan. Neyse oraya bir atlayalım. Evet, oraya bir atlayalım ama. Bence istasyon var ya. Sarıya. Yok, yeşile, yeşil, yeşil, yeşil. Evet, orada istasyon var. yedi abone olsak sadece mantar lootlarıyla win alma challenge gelecek. O ev var ya mantar. Bekleyelim trenimizi. Arkadaşlar azıcık yine internet sorun biliyorsunuz.
Trene bakın gözüküyor. Abi, abi.
All passengers should be on board immediately.
Help me, help me. Tren nereden geliyor lan? Şuradan.
The train is now approaching.
İnşallah tren geliyor. Geliyor bakın. Lan! Lan pardon tamam. İki dükkan sadece jetonunu bıraktım.
The train is now approaching.
Kusura bakmayın. Bakın hiçbir şey almadım. Lan orası açılıyormuş lan. Lan oğlum oraya mı gelecekti? Ben buraya gelecek diyecektim. Evin gitti lan. Haydi bismillah. Şu sandıktan. Dur bak şey.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Güzel bir şey çıksın Allah'ım. Güzel bir şey. Ne? M yirmi dört tamam. Hiç yoktan iyidir ya.
The train is now approaching.
İnternet olmadığı için azıcık zor geliyor da arkadaşlar. Arkadaşlar bakın zor alıyor ya. Şu çok yönlü manevra kancayı alak. El bombasını da alak. Hemen şunu şöyle azıcık kısa. Tamam şimdi ne yapacağız? Oh. Sesi de aldık. Aha. Trene birileri gelebilir.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Çıkalım. Lan tren geliyor. Tren git. Nasıl lan? Ha? O az önce ne oldu baba? Ya sağlık kitimden oldum ya. O otomatik verseydi daha iyiydi ya.
O başka tren daha geliyor arkadaşlar. Şimdi o trene bineceğim. <laughs> Ne oldu?
Final call. All passengers should be on board immediately.
İnternet. İnternet beni delirtme hadi ya.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Ortalayınca bir de bunda daha fazla veriyor. Daha iyi şey veriyor. Bence hak ettim he. Otomatik yes A K M. M dört verseydi daha iyiydi lan. Hey, bir tane sağlık çantam mı var benim? Ay beş saat. Hadi. Hadi. Şunu da al hadi. Hı, hadi gidelim. Molotof'a gerek yok.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Ne oluyor oğlum? Hı? Bölgedeki oyuncu iki diyor. Birisi bilmemişti inşallah. Şu trene bineceğim şimdi de. Ya bakın. Lan gidiyor. Ya. Senin gibi kancanın da ben de.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Trenlerin üstünde.
Lan. Ha. Şu sandığın kapı kapağı açık değil ya. Kimse açmadı sandım. Çünkü ben açmıştım ya. Dikkat istasyona. Kimse yok. Çok güzel. Artık trenden bence inelim. Bence de. Oh. Şu lootla win alacağız. İniyorum baba ben trenden. Evet.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Ya canımız mı gitti ya? Benim hatam. Benim hatam. Ee, kitim yok. Of of. Sniper'ını al baba. Şurada drop var.
The train is now approaching.
Görüşüm yok. Biraz ya drop'a doğru tuttum. Ama adamla adama nişan alsam bile işlemez. Ben biliyorum. Kaskım yok ya. Of. Kaç adamlardan uzak biz biraz. Hayır ya. Adam da bana sıkıyormuş. Sakın o mermi bana denk gelmesin. Nasıl lan? Ne? O neydi lan?
Oha. Aynı Sasuke'nin vuruşu gibi oldu he. Şu sniper. Lan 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 bakamazdım. Aa pardon almışım, vallahi almışım. Al yedi dükkan jetonu aldım bir tek. Arkadaşlar aynı şey gibi olmadı mı Sasuke'nin? Sasuke'nin bir tane bir shorts videosu vardı. A V M ile vuruyor. Sonradan da yine tam A V M'nin dürbününü açıyor. A V M'nin dürbününü açıyor. Sonradan da adam ölüyor sıkmadan. Yoksa o zamanla Sasuke'nin interneti mi yoktu? Hadi. Allah'ım inşallah win alırız ya. Temiz. Şunu evler temiz gözüküyor. Araba. Ne? Nasıl lan? Ya bu ne abi ya? Ev ganimeti. Arkadaşlar internet de yok ya. Bu challenge'dan da bir kere denemiş olalım. Yani bu kadar olsun. İnternet yok. Bunu şimdi yeniden tekrar denemeyelim. Bu videoda böyle olsun yani, kısa olsun. Bence yine fena olmadı. Ama güzel deneme oldu. M yirmi dört bulduk. Yanına da ne bulmuştuk? A K M bulmuştuk. Ama o vuruş neydi? Aynı Sasuke ile vuruş aynıydı ya. Buradan da Sasuke'ye sesleniyorum. Görmezler arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz boş verelim. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Ve bay bay arkadaşlar.